Herkese merhabalar, ben Kenan Altun. Yepyeni bir 7/24 güreş programında daha sizlerle beraberim. Videomuza başlamadan önce küçük bir hatırlatmamız var. Video içeriklerimizin devam etmesi için lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve yorumda bulunmayı, ayrıca kanal bildirim zilini açık tutmayı unutmayın diyor ve konumuza geçiyorum. Evet, Roman Reigns'in saltanatı ne zaman sona erecek? İnternette araştırma yaparken küçük bir ayrıntı, küçük bir detay karşıma çıktı ve bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Belki de bir ipucu olabilecek niteliğinde. Roman Reigns WrestleMania 39'da başarılı bir şekilde geride bıraktı ve zaferini sürdürüyor. Saltanatını bırakmadı. Cody Rhodes hüsrana uğradı. Belki de pek çok güreş sever hüsrana uğradı ama Roman Reigns tabii ki de dümdüz yoluna devam ediyor. Önüne geçene eziyor, önüne çıkana eziyor ama ne zaman bu kemeri bırakacak? Ne zaman bu kemerleri bırakacak? Ne zaman Roman Reigns'ten kurtulacağız? Herkes bunları merak ediyor. Tek bir soru başlığı altında tutmak istemedim. Çünkü hem Roman Reigns'ten kurtulmak isteyen var, hem kemerin en azından bir tanesini kaybetmesini isteyen var, hem de artık ikisini de bıraksın isteyenler var. O yüzden bu şekilde yorumladım. Roman Reigns WrestleMania 39'u geride bıraktıktan sonra herkesin şu an için aklından geçen şey WrestleMania'dan sonra hangi pay-per-view'da bu kemerini kaybedecek, bu kemerlerini kaybedecek? Bunlar çok merak ediliyor. Önümüzde büyük bir pay-per-view olarak SummerSlam var. SummerSlam'dan önce bunun pek mümkün olmayabileceği düşünülüyor. Çünkü Roman Reigns çok uzun zamandır kemerlerini elinde bulunduruyor ve bu kemerlerini kaybetmesi için veya en azından bir tanesini kaybetmesi için önemli bir pay-per-view şovu olması gerekiyor. Yani ara pay-per-view'lardan bir tanesinde bunu kaybetmeyebilir. O yüzden önümüzde bir SummerSlam şovu var. Ondan sonra Survivor Series var. Ondan sonra Rumble var ve sonra WrestleMania 40 var. Yani WrestleMania 40 diyorum. Yani artık insanların sabrı kalmamış. Artık yeter diyorlar ama bunlar var. Bunlardan bir tanesini de elbette kaybedecek gibi gözüküyor. Ama hangisinde? Artık Roman Reigns'in 1000 gününü tamamlamasını bekliyoruz. Universal şampiyonluk kemeri elinde 1000. gününde olacak. Peki WrestleMania 40'a giderse ve WrestleMania 40'tan da zaferle ayrılırsa ne olur? İsyan çıkar mı? Artık halk sokağa dökülür mü? WrestleMania artık yeter, Roman Reigns'ten kurtulmak istiyoruz diyenler olur mu bilmiyorum ama gerçekten büyük devasa bir şey. Biliyorsunuz ki WWE rekorlar için burada. Undertaker'ın serisi nasıl bitti? Seri kırıldı. Kırılmadan sona erebilirdi ama rekorlar kırılmak içindir. Seriler kırılmak içindir. WWE bu şekilde yoluna devam ediyor. Roman Reigns için de belki de aynı şey olabilir. Bir takım rekorlar kırılması için artık geldiler, geldiler, yüzdüler, yüzdüler, kuyruğuna geldiler. Bu saatten sonra da artık yolumuz rekor diyebilir WWE. Şimdi ben bir detaydan bahsetmiştim.
Karşıma ne çıktı? Bundan size söz etmek istiyorum ve görüntü karşınıza geldi. İşte gördüğünüz gibi Roman Reigns'in saltanatı WrestleMania 40'ta da devam edecek mi? WrestleMania 40'a da şampiyon olarak çıkacak mı? Evet, hayır seçeneği açılmış ve evet şu an favori olarak gözüküyor. Keşke daha önceden ekran görüntüsü alsaydım. WrestleMania 39 içinde böyle bir şey vardı. Yani onun aylar öncesinden WrestleMania 39'a kadar aynı bahis açılmıştı. Ve yine favoriydi o zaman 1.30'larda falan da bu da 1.40, yani pek bir şey fark etmiyor. Yani genel olarak bir favori konumda. Yani Roman Reigns'in WrestleMania 40'ta bir elinde en azından bir kemer göreceğiz gibi gözüküyor. Tabii ki bu kemerin Universal olma ihtimali daha yüksek. En azından bir kemer diyorum. WrestleMania'da Universal kemeri daha yüksek. Çünkü 1315. günü olacak eğer oraya giderse. Yani elinde en uzun bulundurduğu kemer şu an o ve hesabını yapmıştım. Tam tamına 1315 gün olarak şampiyon oraya çıkmış olacak. Peki her iki kemer de gider mi gitmez mi? Bunu bilemeyiz tabii ki. Yani bunu akışta göreceğiz ama en azından bir kemerle oraya varabileceği bu sonuçla ortaya çıkabilir. Yani boşu boşuna bu tür bahisler açılmıyor. Yalnız ama her şeyde de o olacak diye bir şey yok. Her şeyde de o bahisteki şey, favori olan şey gerçekleşecek diye bir şey yok. Ama zamanla göreceğiz. Bu bahis açıldıysa biliniz ki mutlaka ama mutlaka bir şeyler var. Acaba çift şampiyon mu gidecek, tek bir şampiyon gidecek, onu gerçekten bilemeyiz. Ama bir şekilde Roman Reigns'in WrestleMania 40'ta bir şampiyonluk unvanıyla oraya çıkacağı ortada, bir veya iki tanesiyle. Ve bu şekilde de bazı rekorların da yine kırıla kırıla devam edeceği ortada gözüküyor. Evet, size bunlardan bahsetmek istemiştim. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Roman Reigns WrestleMania 40'a en az bir kemerle gider mi, gitmez mi? Çift kemerli mi gider, tek kemerli mi gider? Giderse kime kaybeder? Ne olur? WrestleMania 40'ta neler olur? WrestleMania 40'ta kimle karşılaşabilir? Yani genel olarak Roman Reigns'in saltanatı ile ilgili düşüncelerinizi, bu kemer ile ilgili, bu kemerler ile ilgili düşüncelerinizi yoruma yazmayı unutmayınız. Ben yorumlarınızı tek tek okuyacağım. Bu arada son zamanlarda genellikle 7/24 güreş programında sadece sesli olarak yer alıyorum. Bu da benim biraz meşguliyetimden kaynaklı. Ama yakın zaman içerisinde inşallah önümüzdeki süreç içerisinde eğer sizler de destek sağlarsanız, videomuza devamlı like atarsanız, yorumda bulunursanız ve kanalımıza abone olursanız ben bu programı devam ettirmeyi düşünüyorum ve görüntülü olarak sizin karşısına çıkmak istiyorum. Şu sıralar mümkün değil, bir süre daha mümkün değil ama yine de sesli olarak, anlatımlı olarak sizlerleyim ve bu anlatımın üstüne de çeşitli görseller katarak sizlere bu programı sunuyorum. İnşallah görüntülü olarak da ulaşmayı hedefliyor diyorum ve kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle bir sonraki 7/24 güreş programında daha sizlerle buluşmak üzere. Hoşça kalın. Bay bay.